Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Formülsüz Problemler Kampı İksibul kaçıncı videomuzdayız Halil Hocam?
Sekizinci videomuzdayız.
sekizinci videodayız ve bugün neleri göreceğiz? Bir bakalım. Ne göreceğiz bugün?
İşçi problemleri göreceğiz hocam.
İşçi problemleri. Ya işçi problemleri de formülsüz çözülür mü? Çözülür. Hatta en tatlı çözülenler neden? Bir sayfasına gelebilirsem tabii ki. Ha. iki yüz yetmiş dörtten başlıyor. iki yüz yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ÖSYM tarzı sorularla iki yüz seksen ikiye kadar olan kısımlardan size sorular çözeceğiz. Hafif konu anlatımları yapacağız. Eğer kitabınız yoksa hemen Trendyol'dan siparişlerinizi verin. Çünkü sonrasında kalan soruları sizlere ödev olarak bırakacağız. Çok konuştum. Başlayalım. Sinan bir işi günlük ücreti iki bin liradan on altı günde yapmak için anlaşıyor. İşin üç bölü sekizini yapınca hastalanıyor ve bu yüzden işi bırakmak zorunda kalıyor. Aslında ÖSYM'nin en sevdiğim soru tarzlarından bir tanesi. Çünkü zaten normalde kolaylıkla formül de kullanamazsınız bu tarz sorularda. Düşünmek zorundasınız. Düşünerek bir çıkış bulmak zorundasınız. Bu da onlardan. Buna göre yaptığı işten dolayı Sinan'a kaç lira işçilik ücreti verilmelidir? Şimdi iki bin liradan on altı günde yapmak için anlaşıyor günlüğü. Bu işin üç bölü sekizini yapınca hastalanıyor, işi bırakıyor. İşin ne kadarlık kısmını yaptı?
üç bölü sekiz ile on altıyı çarparım.
Öyle hemen yok çarpmak.
Ha.
on altı günlük iş var değil mi?
Evet.
on altı günlük işin üç bölü sekizini yaptıysa on altının üç bölü sekizini bulurum. Bunun için de çarpmam gerekir. Demek ki altı gün çalışmak zorunda kalmış.
<laughs> Doğru.
altı gün çalışıyorsa günlük ne kadar alıyordu?
iki bin T L.
altı çarpı iki bin, on iki bin lira ücret kazanır. Şöyle de düşünebilirsiniz. üç bölü sekizini yaptı on altı günde. Bunu üç bölü sekizi on altı ile payda eşitlemek için iki ile genişletin. Demek ki altı bölü on altısını yapmış. Yani on altıda altısı bitmiş. Aynı şeyi çok fazla tekrarladım gibi oldu. Buyur sen de.
Evet. Adnan Usta bir perde betonu on altı saatte yapmaktadır. Adnan Usta işin yarısını bitirdikten sonra hızını yarıya indirerek işin kalan kısmını bu hızla bitirmiştir. Buna göre işin tamamını kaç saatte yapmıştır?
Nasıl düşüneceğiz? Tamamını on altı saatte yapıyorsa işin yarısını bitirecekmiş.
Hı hı.
İşin yarısını kaç saatte yapar?
sekiz saatte yapar.
on altı saatlik bir işin yarısı sekiz saatte bitmiştir. Şimdi işin sekiz saatlik bir kısmı kaldı. Dikkat etmemiz gereken şey şu, hızını yarıya indiriyor. Ha, formül yok ama mantık var. Hızın yarıya düşüyorsa süre iki katına çıkar. Öyle değil mi? Atıyorum İstanbul'dan Ankara'ya saatte yüz kilometre ile altı saatte gidiyorsun. Hemen şunu düşünebilirsin. Saatte yüz ile altı saatte gidiyorsam altı yüz kilometredir. Hızını elliye düşürürsen elli ile altı yüz kilometreyi kaç saatte gidersin? on iki saatte.
on iki saat.
Yani süre iki katına çıkacak. Şimdi sekiz saatlik bir iş vardı. Hız yarıya düştüğünde süre iki katına çıktı.
on altı.
on altı saatte bitirecek. Gidip de cevap şıklarında on altıyı aramayın ki koymamışız burada Allah'tan. Allah bizden razı olsun. Sebep şu, işin tamamını soruyor. İşin tamamı sekiz artı on altı yirmi dört saatte biter diyebiliriz. Gördüğünüz bu işçi, daha önceden havuz problemleri de vardı. Hepsi oran orantı mantığıyla çözülebilir. Yünden ip yapan bir makine her saat eşit uzunlukta ip yapabilmektedir. Bu makine üç saat boyunca yapılacak ipin beşte birini yapabilmiştir. Bir dakika, burada bir duralım. üç saat boyunca çalışmış, yapılacak işin beşte birini bitirmiştir. üç saatte beşte birini bitiriyorsa üç kere beş demek ki on beş saatlik bir ip işi var diyebilir miyiz burada?
Diyebiliriz hocam.
üç saatte beşte birini bitirmiş. Tamam. Her saat üç yüz elli metre ip yapabildiğine göre iş bittiğinde kaç kilometre iş yapmış olacaktır? Şimdi on beş saatte tamamını bitiriyoruz. Saatte üç yüz elli metre. üç yüz elli çarpı on beş. Hesaplamamız lazım. sıfır. beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. beş kere üç on beş. Elde iki vardı on yedi. Burası da üç yüz elli mi oluyor? Topla gel. sıfır, beş, on ikinin ikisi elde var bir, dört, beş. beş bin iki yüz elli kilometreye çevirmek için
Metre. üç tane virgül kaydıracağım.
bir, iki, üç, beş virgül yirmi beş kilometrelik iş yapmıştır. Tekrar söylüyorum. üç saat boyunca yapılacak işin yapılacak ipin beşte birini yapabilmiştir. Demek ki üç saatte beşte birini yapıyorsa tamamını on beş saatte yapıyor.
Evet.
Çözmek ister misin?
Evet isterim hocam. Bir yumurta üretim çiftliğinde <laughs> Kazım ve Burhan yumurtaların kolileri dizme işini yapmaktadırlar.
Hadi çöz. Çok sevindim çünkü.
Kazım dakikada on sekiz yumurtayı koliye diz-, dizmektedir. Burhan dakikada yirmi dört yumurtayı koliye dizmektedir. Her kolye eşit sayıda yumurtanın dizildiği bu çiftlikte Burhan bir miktar kolye yumurtaları dizmiştir. Kazım ise bu süre boyunca otuz koli yumurta dizmiştir. Buna göre Burhan kaç koli yumurta dizmiştir? Şimdi hocam ben şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi dakikada on sekiz yumurta, dakikada yirmi dört yumurta. Ee, ben bunların aslında Kazım ve Burhan'ın bu veriden yola çıkarak güçlerini hesaplasam, yani sonuçta bunları işçi gibi düşünebilirim ben. Kazım ve Burhan bunlar iki tane çalışan. Biri birinden daha güçlü. Çünkü biri dakikada on sekiz yaparken bir dakikada yirmi dört yapıyor. Biri aynen öyle.
Burhan daha çok yumurta diziyor mesela, doğru.
Burhan daha güçlü. Peki burada yirmi dört ve on sekiz, yani on sekiz x ve yirmi dört x demek yerine önce bir sadeleştirsem. Şimdi bunu altıya bölsem üç x. Bunu altıya bölsem dört x. Dolayısıyla Burhan'ın gücüne dört x diyeceğim. Kazım'ın gücüne de üç x diyeceğim. Yaptıkları işten dolayı.
Tamam. Güç demeyelim de ona performansına diyelim biz.
Performans.
Performans daha mantıklı.
Tamam, şimdi buraya geldim. Kazım bu süre boyunca otuz koli yumurta dizmiştir. Şimdi Kazım buydu.
Hı-hı.
Kazım otuz üç x olan otuz koli yumurta dizmişse mecburen Burhan'a da kaç kalacaktır? Şuraya da Burhan yazayım.
üç x eşittir otuz ise x eşittir on, dört x eşittir kırk. Demek ki Burhan'ın da kırk.
Aslında burada şöyle desek <laughs> daha doğru olacak. üç x'lik bir performansla otuz yumurta, otuz koli yumurta hazırlıyorsa diğeri dört x'lik performansla performans mı? Performansla T kadar T koli yumurta yapar. Burada doğru orantı vardır. Neden? Şey, özür diliyorum.
Doğru.
Evet, doğru orantı vardır. Performansın ne kadar yüksek... Bak koskoca matematik öğretmeniyim. Yine de geliyorum bunun... Ya koskoca derken öyle çok değil. Yaşlı matematik öğretmeniyim. Yine de bunu ne yapıyorum? Düşünmek zorunda kalıyorum. O yüzden siz de düşüneceksiniz. Acele etmeyeceksiniz asla. Buradaki hızla süre ters orantı mı doğru orantı mı? üç x'lik performansla otuz yumurta, otuz koli yumurta. O zaman dört x'lik performansla daha çok yumurta olması lazım. Doğru orantı. Doğru orantıda bunu mu yapıyorduk?
Aynen öyle.
üç x t eşittir dört x çarpı otuz. X'ler giderse t kaç olacaktır?
Ben şuna bir ufaktan çarpıntı yapacağım.
kırk olacaktır.
Bu pek doğru olmadı.
Yo aslında e, denk getiriyorsa <laughs> denk geldi, denk geldi ama denk geldi.
Sizin dediğiniz daha doğru. <laughs>
Anlatabiliyor muyum?
Evet, doğru.
Eğer ters orantı olsa bu paralellik sağlanmayacaktı. Ya üzer miyim seni Halil? Şimdi ilk önce şu başlasın. iki saat ahşap, bir saat sünger kaplama derken üç saat geçti. Şimdi kumaş kaplamaya gitti. Kumaş kaplamada da bir üç saat olacak mı? E bu iki eleman boşta.
Doğru.
O zaman ne yaparız hemen? Bir tane daha. Bakın şu üç saat kumaşı kaplanırken bunun bir tanesinin daha ahşap kısmıyla döşeme kısmını hazırlarız. Sünger döşeme kısmını. Bu da bir üç saat alır. Ancak bu üç saat yani bunun kapla, birinci koltuğun kaplama kısmıyla, hatta birinci koltuk diyelim, ikinci koltuk diyelim, böyle anlaşılsın. Birinci koltuğun kaplama kısmı yapılırken ikinci koltuğun bu kısmı zaten ne yapılıyor? Oluyor. O zaman ikinci koltuğun da konuşabilsem yine kumaş kaplama kısmı önemli.
Yapılmış oluyor.
Yani üç, altı, dokuz saat geçti ve biz kaç tane koltuk hazırladık?
iki.
iki tane. Bu esnada bunun kaplaması yapılırken yine aynı şey yapılmaz mı?
Kesinlikle.
Hep bu şekilde ilerler. Yani ilk koltuk için ilk koltuk için şu üç saat harcandı. Ondan sonra kaplama kısmı yapılırken diğer koltuğun, ikinci koltuğun üç saati geçersiz sayılır. O zaten kaplama yapılırken yapıldığı için önemli olmayacaktır. İlk koltuk için üç saat, ilk koltuk için altı saat, ondan sonraki her koltuk için üç saatmiş gibi düşünebiliriz. Anladık mı buradaki mantığı?
Kesinlikle öyle hocam.
O zaman ilk koltuk altı saat, ondan sonra on dokuz tane koltuk var. on dokuz kere üç toplam altmış üç saat sürecektir.
elli yedi.
Şu mantığı tekrar söylüyorum. Birinci koltuğun şu kısmı tamamlandıktan sonra birinci koltuğun bu kısmı yapılırken ikinci koltuğun bu kısmı yapılmaya başlanıyor. Dolayısıyla bununla bu aynı süre içerisinde yapıldığı için direkt ikinci koltuğun artı üçü sadece önemli. Üçüncü koltuğun da artı üçü, dördüncü koltuğun da artı üçü bu şekilde düşünebilirsiniz. Güzel çıkarım herhalde, fena değil.
Evet, gerçekten güzeldi hocam.
Fena değil.
Evet, Cengiz kısmi zamanlı bir işte bazı günler günde üç saat, bazı günler günde dört saat olacak şekilde iki ay boyunca çalışarak kendisine verilen işi bitirmiş, iki ayın diğer günlerinde ise çalışmamıştır. Aşağıda Cengiz'in çalışma süreleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Birinci ay üç saat çalıştığı gün sayısı dört saat çalıştığı gün sayısına eşittir.
Yani on beşer gün mü olmuş oluyor yoksa tüm günler çalışmak zorunda değil mi?
Tüm günler çalışmak zorunda değil diye anladım hocam ben.
Hmm, tamam.
Çünkü bazı günler demiş ya, bence net değil.
Hı hı.
İkinci ay dört saat çalıştığı gün sayısı birinci ay üç saat çalıştığı gün sayısının iki katı. İkinci ay üç saat çalıştığı gün sayısının ise yarısıdır. Cengiz aldığı bu işi toplam otuz iki gün çalışarak bitirene kadar üçer saat çalıştığı gün sayısı kaçtır?
Hmm.
Evet.
Nasıl yaparız? Şöyle derim. Birinci ay, ikinci ay. Hiçbir şey bilmiyorum. O bir şey de anlamadım yani. <laughs> Ama şimdi kafam karışsak olsa da nasıl çözüme gitmem gerektiğini biliyorum.
Evet.
Birinci ayda üç günlük süreler var ve de dört günlük süreler var. İkinci ayda da üç günlük süreler var, dört günlük süreler var. Ben birinci ayın on beş günü çalıştı, on beş gün, üç gün, on beş gün, dört gün dedim ama sonra bir baktım burada toplam otuz iki gün çalışmış diyor.
Evet.
O zaman o doğru değil. Burada x gün çalışmış, burada da x gün çalışmış. Çünkü birinci ay üç saat çalıştığı gün sayısı ile dört saat çalıştığı gün sayısı eşit. İkinci ay dört saat çalıştığı gün sayısı birinci ay üç saat çalıştığı gün sayısının iki katı. Yani bu bunun iki katı.
iki x dedik.
İkinci ay üç saat çalıştığı gün sayısının yarısıdır. Yani bu bunun yarısı mı? O zaman burası dört x mi olur?
Aynen öyle. dört.
O zaman toplarsak kaç gün çalıştığını bulmuş oluruz.
Kesinlikle.
iki x, dört x daha altı x, yedi x, sekiz x. sekiz x otuz iki güne mi eşit?
Aynen.
Demek ki x dört. Demek ki bu adam birinci, birinci ay dört gün boyunca üç saatlik, diğer dört gün boyunca üç saatlik çalışmış.
üç saat.
İkinci ayda on altı gün boyunca üç saatlik, sekiz gün boyunca dört saatlik çalışmış. Üçer saat çalıştığı gün sayısı kaçtır? Üçer saat çalıştığı burada dört gün var, burada on altı gün var. Toplam yirmidir diyebiliriz.
yirmi.
Mantıklı mı?
Mantıklı.
Peki diğer soruyu açıyorum. İlk defa okuyacağım diğer soruyu. Gerçekten de ilk defa okuyacağım. <laughs> Acaba sizler sınavda nasıl düşünmelisiniz bunu göreceğim. Eşit kapasiteli üç kişi eşit hacimli kovalarla su taşıyıp bir depoyu dolduracaktır. Bu kişilerden biri su taşımaya başladıktan A dakika sonra ikinci kişi, B dakika sonra üçüncü kişi de su taşımaya başlıyor. Başlangıçtan itibaren yüz on dakika sonra depo tamamen dolmuş oluyor. Tamam. Şeklinde verilen zaman aralıklarına depoya eşit miktarda su taşınmıştır. Buna göre sıfıra A eksi B, B eksi yüz on zaman aralıklarının boyları eşittir. Pardon, eksi değil bunlar.
Ee, verilen üç zaman aralıklarının en uzun olanı sıfır azla verilen zaman aralığıdır.
T.
Hangileri yanlıştır diyor. Şimdi yüz on dakika sonra depo tamamen doldu mu? Şekilde verilen zaman aralıklarında depoya taşınan eşit miktarda su taşınmıştır. İlk önce burada kaç kişi çalışıyor?
Bir kişi hocam.
sıfır A aralığında bir kişi vardı. A B aralığında burada şimdi kafam karıştı.
İki kişi çalıştı. Üç kişi.
Bir kişi var, iki kişi var, üç kişi var. Ama eşit miktarda su taşımışlar ama kapasiteleri değişmiyor.
Hı hı.
Eşit miktarda su taşımaları için sürelerin farklı olması lazım.
Kesinlikle hocam.
bir, iki, üç kaçta eşitlenir?
Altıda.
altıda. O zaman şuradaki süreye iki T diyelim. Buradaki süre üç T olur. Buradaki süre altı T olur.
Kesinlikle.
Ters orantı olarak çarpımların altı eşitlenir. Neden? Bir kişi altı T sürede bu miktar suyu taşıdıysa iki kişi üç T sürede aynı miktar suyu taşır. üç kişi iki T sürede. Amacımız bunu yakalamakta. altı T, üç T, iki T toplam on bir T mi?
Kesinlikle.
yüz on. T buradan kaç çıkacaktır? on. T on sa demek ki burası altmış dakika, burası otuz dakika, burası yirmi dakika.
On.
Zaman aralıklarının boyları eşittir. Hayır.
Yanlış.
Yanlış. Verilen üç aralıktan en uzun olanı sıfır A aralığıdır. Doğru.
Doğru.
A B değerlerinin toplamı yüz ellidir. Şimdi burası A B değerleri. altmış dakika olduğuna göre A burada altmış.
Doğru.
Direkt olarak şey yapayım. A altmış dakika, aradaki mesafe otuz dakika olduğuna göre B doksan olmak zorunda.
B'ye de
Bakın A eksi B olarak düşünmeyin lütfen onu.
kesinlikle.
altmışıncı dakikadan doksanıncı dakikaya kadar otuz dakika geçmiş diyoruz. Bu da doğru. O zaman doğru olanlar hangisi?
Yanlıştır demiş hocam. Yalnız bir diyeceğiz.
Düşünsenize soruyu çözmüşsün, çözmüşsün, çözmüşsün. Ama siz böyle yapmayın. Zaten cevap şıklarına da Allah'tan koymamışız. Biz iyi kalpliymişiz gene.
<laughs> Evet.
<laughs> Buyur, bu sende.
Aşağıdaki şekilde A ve B gözleri bulunan iki gözlü bir ocak görülmektedir. Ocağın her iki gözü iki farklı kademede çalışmaktadır. Bir tencere yemeğin ocağın hangi gözünde ve kaçıncı kademede ne kadar sürede piştiği aşağıda verilmiştir. Bu yemek önce birinci kademede B gözünde bir saat pişiriliyor. Daha sonra ikinci kademede A gözüne alınıyor. Buna göre bu gözde kaç dakika daha pişirilirse pişirme işlemi bitmiş olur.
Hmm.
Şimdi hocam bu da yine azıcık karmaşık bir soruymuş. Ee, evet.
Biraz oran orantı mantığı var ama mesela bu yemek önce birinci kademede B gözünde bir saat pişiriliyor diye hemen bakalım. Birinci kademe B gözü bir saat şurası değil mi?
Evet.
Normalde üç saatte pişmeyecek mi?
Hı hı.
B gözünde bir saatse bir bölü üçü pişti. O zaman iki bölü üçü kaldı.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Pişmesi gereken.
İkinci kademede A gözüne alınıyor. Burada bir saatte mi pişiyordu? Buna göre kaç dakika? Şimdi üç, bir saatte tamamı pişiyor ama bana üçte ikisi lazım.
Bir saatte tamam pişiyordu.
üçte ikisi demek altmış dakikanın üçte ikisini bulacaksınız demek. Demek ki kırk dakika daha pişmesi gerekiyor.
Aa, çok mantıklı.
kırk dakika daha pişecekse bu yemek pişmiş olur. Yani aslında olay şu. İlk önce ne diyorduk? Soruyu okuyacağız ve anlayacağız. Burada birkaç tane yemek yok. Bir tane yemek var. Burada ocağa koydunuz. Bu ocakta bu yemek iki saatte de pişebilir, bir saatte de pişebilir. Eğer kısık ateşte açarsanız iki saat, yüksek ateşte açarsanız bir saat. Gerçekte de ocaklar öyle değil midir?
Hı hı.
B gözü ise biraz daha küçük. üç saat kısık ateşte, açık ateşte iki saat. Şimdi buraya kısık ateşte koymuş, bir saat geçmiş. E bir saat geçtiyse üçte birinin pişmiş olacağını düşüneceksiniz. Şimdi üçte ikisi kaldı. Aniden A gözüne harlı bir ateş aldık. Harlı bir ateş alınca ne yapıyor? İyicene pişmeye başlıyor. Ne kadar sürede pişecek? Tamamını bir saatte pişirirse üçte ikisi kaldı. kırk dakikada pişirecek.
kırk. Güzel bir çözümdü hocam.
Kaynadım da böyle arada.
Evet.
Hmm, bu bir işi beş kişiden her birinin tek başına kaçar saatte yapabilecekleri verilmiştir. dört tanesi bir araya gelerek bir saatte yapmışlardı. Bakın size bunun için müthiş bir yöntem. Hazır mısınız?
Hazırız hocam.
on iki saatte yapıyor, sekiz saatte yapıyor, altı saatte yapıyor, dört saatte, iki saatte yapıyor. Sallıyorum. İşe yedi parça diyeyim.
Hı hı.
sekiz saatte yapan kişi saatte ne kadar yapar?
yedi bölü sekiz.
Kafa gider değil mi? Yani niye yedi dedik ki bu adam dersin bana.
Evet. <laughs> Evet.
Ama demedin, nezaketinden demedin, farkındayım.
Estağfurullah.
O zaman öyle bir sayı verelim ki işe, hepsinin sonucu tamsa hepsinin birer saatte ne kadarlık iş yaptığını bulabileyim.
Çok mantıklı.
İşe kaç derim?
yirmi dört diyebiliriz hocam sanki.
Evet, yirmi dört, üçüne de bölünen bir sayı. İşe yirmi dört dersem Nehir on iki saatte bu işi yaptığına göre saatte iki parça yapıyordur.
Aynen öyle.
Melike sekiz saatte yaptığına göre saatte üç parça, yirmi dördü sekize böldüm.
üç beş.
Enes altı saatte yapıyorsa yirmi dördü altıya böldüm. Elif dört saatte yapıyorsa saatte altı parça. Emin iki saatte yapıyorsa saatte on iki parça iş yapıyordur. Şimdi diyor ki bunlardan dört tanesi bir araya geldiler ve bu işi bir saatte tamamlayacaklar.
Hı hı.
Bir saatte yirmi dört parçanın olması lazım. Şu anda toplamları kaç? yirmi iki, yirmi dört, yirmi yedi. üçü çıkar.
Aynen.
üçü çıkardım. Tırnaklarım da kirliymiş.
yirmi dört oldu.
üçü çıkartırsak eğer toplam yirmi dört yapıyor.
Aynen öyle.
Melike bizimle değilsin diyoruz ve Melike'yi gönderiyoruz.
Evet.
Melike giderse eğer diğerleri bu işi bir saatte yapacaklar. Ya hocam bunu formülle de yapabilir. Formülle yapabilirsiniz zaten ama biz formül vermiyoruz. Formülsüz çok daha kolay çözülebileceğini göstermek istiyoruz. Evet, harika bir soru. Bir fabrikada çalışan üç makinenin kaçar dakikada kaç parça bastığı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor.
Pırt! Bilgiler bunlar. Aynı anda çalıştırılan her üç makinede eşit sayıda parça basılacaktır. Ee, A makinesindeki parçaların hepsi basıldığında B ve C makinelerinde geriye basılacak elli dokuz parça kalmıştır. İş bittiğinde üç makinede toplam kaç parça basılmıştır diye dile getiremediğim bir cümle oluştu. Şimdi öncelikle makineler beraber olarak çalışıyorlar. A parça makinesi bitirdiğinde B ve C'de basılamayan parçalar var. Aa, ama değil. Makineler beraber basılmıyor. Makinelerde şöyle bir durum var. Ortak çalışıyorlar değil mi? Şey, ortak parça sayısını basacaklar bunlar.
Yani hocam bu X bastıysa sonuç olarak bu da X basacak, bu da X basacak diye anladım ben.
Makineler aynı anda çalıştırılıyor.
Evet.
Biz böyle sorularda...
Bir, biri bir tık daha hızlı olduğu için A makinesi erkenden işini bitirecek.
Hı hı.
B ve C o sırada iş yapmaya devam ediyor olacak.
Tamam. A makinesinin erken işi bitireceğine eminim değil mi şu anda? O zaman süreden oynayayım.
Evet.
A makinesi bitirince bir durun diyeyim. Bir bakayım etrafa.
Aynen öyle.
A makinesi beş dakikada, iki dakikada, üç dakikada ortak çalıştıklarını düşünelim. Üçünün ortak olarak buluştuğu sayı kaçtır? otuz mudur?
otuz deriz hocam.
Diyelim ki otuz dakikada kaç parça iş yapıyorlar? Bunu otuz yapmak için kaçla genişletmem lazım?
altı ile
otuz, yetmiş iki. altı ile genişletirsem. Bunu otuz yapmak için otuz, kırk beş.
on beşe genişlettim.
Bunu otuz yapmak için otuz, kırk.
Bunu onla genişlettim.
Yani aslında şöyle. A makinesi otuz dakikada yetmiş iki parça basıyor. B makinesi otuz dakikada kırk beş parça. C makinesi otuz dakikada kırk parça. Daha bitmedi. Şimdi A makinesi diyelim ki otuz dakikalık iş var. A makinesi durdu. A makinesi bitirdi. B makinesi kaç parça basmıştı? kırk beş.
kırk beş.
Ama B parçasının, B makinesinin de yetmiş ikiyi yakalaması gerekiyor.
Hı hı.
Kaç tane daha basması lazım?
yedi, yirmi yedi, evet.
yirmi yedi. yetmiş ikiden kırk beşi çıkartırsak yirmi yedi. Tamam. Geldik buna. yetmiş iki olması için kaç tane basması lazım?
otuz iki daha basması lazım.
otuz iki. Tamam. Toplamı kaç yaptı?
elli dokuz yaptı.
elli dokuz. Yani süreleri eşitlediğinizde zaten bu kavramı yakalayacaksınız ama bir denemeye başlamanız lazım. Neden süreleri eşitledim? Çünkü bu şekilde ilk duracak makinenin A olduğunu biliyorum ya, iş bitirecek. A bittiği anda diğerlerinin pozisyonunu, kaçar tane bastıklarını ve ne kadar eksik olduğunu görebilirim. Eğer buradaki sonuç elli dokuz değil, mesela şurayı yüz yirmi vermişti ve şuradaki sonuç otuz çıkmıştı. Demek ki süre bunların dört katı olacaktır derdim.
Aynen öyle.
Ama şu anda elli dokuza cuk diye oturdu mu? Demek ki iş bu kadarmış zaten. A makinesi yetmiş iki tane basacak. Şimdi soru bitmedi bu arada. A makinesi yetmiş iki tane bastığına göre B ve C makineleri de yetmiş ikişer tane basacaklar.
yetmiş iki basacak.
üç çarpı yetmiş ikiden iki yüz on altı tane ürün basılacak diyoruz.
iki yüz on altı.
Arkadaşlar kafanıza takılan yerler varsa lütfen geri alın, tekrar dinleyin. Formül kullanmadık, hepsinin mantığını anlattık. Bunlar önemli. Tabii ki artık zorlanacağınız soru tarzlarına geldiniz. Bu gayet doğal. Bundan kaçmayın.
Geri adım atarsanız geriye doğru gideceksiniz. Biraz direnin, irdeleyin, zorlayın. Emin olun güzel sonuçlara ulaşacaksınız. Yarından önce kitaptan ödevlerinizi yapın. Bir sonraki gün görüşürüz.